Kamlanç ülkesine bahar gelip de kuşlar ötüşmeye başlayınca, ağaçlarda ve yerlerde çiçekler açınca Yüzbaşı Burkay yine o büyük çam ağacının yanına geldi. Parlak bakışlı ay yüzlü kızı orada gördü. Yüreğine ot düştü. Yeryüzü gözüne karanlık oldu. Ona yaklaşıp şöyle dedi. Yüzün aya benziyor, kaşın yaya benziyor, gözlerin yeşil alası, saçların aslan yelesi, yürüyüşün turna gibi, salınışın suna gibi. Hangi yerden kaynaktansın, hangi boydan oymaktansın? Parlak bakışlı ay yüzlü kız bir şey söylemedi. Yalnız gözlerini kaldırarak Burkay'a baktı. Bu bakışla onun kanını kaynattı. Yüreğini oynattı, içine ot düştü. Yeryüzü gözüne karanlık oldu. Herkese selamlar. Bugün Türk Edebiyatı'nda siyasi fikirleri sebebiyle en çok ön yargıyla karşılaşılan yazar olan Hüseyin Nihal Atsız'dan ve üç güzel kitabından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bahsetmek istediğim ilk kitap içinde şamanizm, Budizm, Maniizm göndermeleri olan Atsız'ın kendi tarih felsefesi ve psikolojik tahlilleri bulunması bakımından Türk romanı içerisinde çok müstesna bir yere sahip olan Ruh Adam romanı. Maalesef ülkemizde Hüseyin Nihal Atsız'a ve eserlerine karşı çok büyük bir önyargı var. Eğer bu önyargıyı kenara bırakıp okuyabilirseniz oldukça keyif alacağınızı düşündüğüm bir roman. Kitap, videonun girişinde de bir kısmını okuduğum bir Uygur hikayesiyle başlıyor. Bu hikayeye dikkat. Çünkü bu kısacık hikaye aslında bütün romanın bir özeti mahiyetinde. Cumhuriyete karşı fikirleri, kralcılığı ve bunu söylemekten çekinmemesi sebebiyle hapse atılan ve ordudan ihraç edilen bir yüzbaşı olan Selim Pusat'ın iç dünyasını ve kendi nefsiyle mücadelesini anlatıyor. Selim Pusat askerliği her şeyin üzerinde gören, hayatını ve ideallerini bunun üzerine kurmuş bir adam. Fakat ordudan ihraç edilmesiyle ve en yakın arkadaşının ölümüyle birlikte değişen ruh halini, yaşadığı aşkla ve günahlarıyla birlikte kendisiyle çelişmesini izliyoruz. İzliyoruz diyorum çünkü kitapta bazı sahneler var ki sanki bir kitap okumuyor da film izliyor gibiyiz. Özellikle Selim Pusat'ın Tanrı tarafından mahkemeye çıkarıldığı, peygamberler ve krallar tarafından yargılandığı sahne gerçekten akıcı, vurucu ve okunmaya değer bir sahne. Kitabın içeriğiyle ilgili çok fazla bilgi vermek istemiyorum. Fakat bu kitapta salt bir aşk hikayesi okumuyoruz. Nihal Atsız'ın edebi kimliği şiir alanında da kitapta kendini göstermiş. Mutlak Seveceksin Beni, Geri Gelen Mektup gibi şiirler kitabın içerisinde kurguya uyarlanmış bir şekilde yer alıyor. Bunlar Nihal Atsız'ın kendi yazdığı şiirler ve gerçekten okumanızı tavsiye edeceğim kadar da güzeller. Aşk, psikoloji, tasavvuf, tarih gibi birçok konu kitapta alışılmışın dışında ele alınıyor. Bu bağlamda olaylar ilerledikçe kişinin hayatı düşman hale gelişini tanrısal bir bakış açısıyla izliyoruz. Atsız aslında bu kitapta Selim Pusat'la kendisini karakterleştirmiş. Kitabı okurken Selim Pusat'ı sevmek, ona acımak, ondan nefret etmek arasında gidip geliyorsunuz. Dikkatimi çeken ve sosyal medyada da üzerinde yorumlar okuduğum bir olgu var. Hem Tutunamayanları hem de Ruh Adamı okuyanlar iki kitabı mukayese ettiklerinde bir takım benzerliklerle karşılaşacaklar.
İki romanın baş karakterlerinin isimlerinin de Selim olması, bu kahramanların benzer psikolojik tahlillere sahip olmaları, Ruh Adam'da Güntülü, Tutunamayanlar'da Günseli karakterlerinin benzer kritik rollerde yer almaları ve Ruh Adam'daki Selim Pusat'ın mahkeme sahnesinin bir benzerinin Tutunamayanlar'da yer alması Oğuz Atay'ın Nihal Atsız'ın kaleminden etkilenmiş olabileceğini gösterir. Uzun lafın kısası Ruh Adam'la ilgili konuşacak çok şey var. Fakat ben bunu sizin hayal gücünüze ve okumanıza bırakıyorum. Eğer okumadıysanız psikolojik tahlillerle dolu bu romanı tüm önyargılarınızı bir kenara bırakarak okumanızı tavsiye ederim ki beni de çok etkilemiş bir kitaptır. Bahsedeceğim bir diğer kitap ise Bozkurtlar. Aslında bu kitap Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor adlı iki kitabın Ötüken Neşriyat tarafından tek kitap halinde basılmış şekli. Öncelikle söylemem gerekir ki iki kitap da baştan aşağı akıcı ve duru bir Türkçe'ye sahip. Roman baştan aşağı Göktürkleri, Göktürk-Çin mücadelelerini, Orta Asya Türk aile kavramını, bozkırları, savaşları, Kürşat ve Kırk Çerisi gibi birçok olayı oldukça akıcı, vurucu ve epik bir şekilde bize aktarmış bir roman. Kitap öyle canlı bir anlatıma sahip ki kendinizi ilk sayfalardan itibaren bozkırın ortasında bir çadırda yaşayıp kımız içerken buluyorsunuz. Hatta yeri geliyor savaşlara katılıyor, yeri geliyor Kürşat ve Kırk Çerisi'yle Çin sarayı basıyorsunuz. Bu sebeple ünlü Türk yazar Cengiz Aytmatov Nihal Atsız için şöyle der. Bozkır'da doğan ben bile Bozkır hayatını hiç Bozkır görmemiş Nihal Atsız kadar canlı anlatamadım. Kitap tarihsel olaylar ışığındaki kurgulanma ile kurulu. Kitapta en ilgi çeken detaylardan biri ise Kürşat ve Kırk Çerisi. Bilindiği gibi bazı tarihçiler Kürşat ve Kırk Çerisi'nin aslında hiç var olmadığını düşünüyor. Fakat bazı Çin kaynaklarında bizim karşımıza buna benzer bir olay çıkmakta. Fakat Osman Fikri Sertkaya'nın dediğine göre Kürşat'ın isim babası Hüseyin Nihal Atsız. Çin kaynaklarında geçen isimleri Türkçeleştirerek kullanmış. Tarihsel olayı da bir kısmını değiştirerek kitabına uyarlamış. Sözün özü Göktürkler dönemini, Orta Asya Türk kültürünü, Türk töresini, aile yapısı gibi birçok kavramı bize akıcı ve epik bir şekilde anlatan bu romanı okumadıysanız ben en kısa sürede okumanızı öneririm. Bahsedeceğim son kitap yine içerisinde aşk, kahramanlık, yiğitlik, umut, umutsuzluk ve ızdırap barındıran bir kitap. Adı Deli Kurt. Bu bir Fetret Devri romanı ve Osmanlı döneminde geçmekte. Tarihi bir roman olmasının yanında Ruh Adam'daki gibi derin bir aşk taşıyan, fedakarlıklarla ve kahramanlıklarla örülmüş bir roman. Kısaca konusuna değinecek olursam, Fetret devrinde taht mücadelesini kaybeden İsa Bey'in oğlu Murat'ın hikayesini anlatır. Ki Deli Kurt Murat'ın lakabıdır. Fakat Murat İsa Bey'in oğlu olduğunu bilmemektedir. Murat'ın mücadelesi, aşkı romanda sembolik ve mistik bir hava içerisinde işlenir. Bunun yanında Şeyh Bedrettin isyanı, Karamanoğulları ile mücadeleler, hatta ikinci Murat'ın Balkan Savaşları romanın tarihsel arka planını oluşturur. Ayrıca Atsız, Türk destanlarında karşımıza çıkan ışık motifi, ya da taşı gibi olguları romanın kurgusuna yedirerek karşımıza çıkarmış. Akıcı anlatımı ve başarılı kurgusu sayesinde çok kısa sürede bitirilebilecek bir kitap. Özellikle sonunun da Ruh Adam romanına benzer bir şekilde bitirilmesi kitabın vuruculuğunu arttırmış. Eğer okumadıysanız, tarihsel olaylara ilgi duyuyorsanız, mitolojik ve fantastik ögelerle kahramanlık ve aşk unsurlarının birbirine bağlanmasını merak ediyorsanız ben size bu kitabı okumanızı öneririm.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmama katkı sağlayabilirsiniz. Esen kalın.